Selam arkadaşlar. Kıvırcık Nehir TV kanalına hoş geldiniz. Evet, biz bugün ne yapıyoruz Nehir? Nehir'in hiç umurunda bile değil arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biz yine bugün bir Adıyaman yemeği yaptık arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Nehir şimdi bu tepsinin hepsini bitirecek. Değil mi Nehir? <laughs>
Arkadaşlar bakın şimdi.
Hepsini yiyebilir misin anneciğim?
Evet.
He, şaşkın ya, şaşkın ya. Bu tepsinin hepsini yiyeceksin anneciğim, tamam mı? Bu ekmeğin de hepsini bitireceksin. Anlaştık mı? Nehir, anlaştık mı anneciğim?
Anlaştık.
He?
Anlaşmadık.
Anlaşmadık mı? Niye?
Çünkü ben bu kadar yemeği yemem.
Aa,
Sadece patates yem.
patates de senin için yaptım anneciğim. Evet arkadaşlar, böyle patates de verdik. Kızartma gibi oldu. Çok güzel oldu bence.
Ama bir tane de yanına ketçap getir. Oh, batırıp yerim.
<laughs> Arkadaşlar, yorumlardan Adıyamanlı olan arkadaşlar mutlaka bize mesaj yazsınlar. Yorum atın arkadaşlar. Sizin yorumlarınız çok değerli bizim için. Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar. Kanalımıza da abone olmayı unutmazsanız çok seviniriz. Hoşça kalın arkadaşlar.